Hatırlar mısın bilmiyorum ama 7-8 sene öncesi falan Illuminati muhabbetleri çok yaygındı. Hepimiz içme sularına flor katıp bizi beyinsizleştirip yönettiklerine inanırdık. Günümüzde de işin ucunda bir üst akıl, gizli bir topluluk var mı bilmiyorum ama buna ben de dahil 7'den 70'e herkes bu aptallaştırma tuzağına düşüyor. Günümüzün 10 saati telefon bakarak geçtiğinden hepimiz boyun ağrısı çekiyoruz. Odak süremiz o kadar kısaldı ki artık TikTok izlerken bir yandan TikTok izliyoruz. Çünkü yanda bir yerde yukarıdan aşağıya çarpa çarpa inen araba videosu olmazsa insanları dinleyemiyoruz. Artık oturup 2 saatlik bir film izlemek uzun geldiği için 300 tane 10 saniyelik Instagram Reels'i izliyoruz. Olur da film izlemeye karar verirsek bu da Instagram'daki editlerde görüp hoşumuza giden, bize havalı gelen filmlerden oluyor. Bir insanı sevip sevmememiz bir tane iyi hazırlanmış edite bakıyor. Hani cidden diyorum. Bir önceki diktatörler hakkında video yaparken fark ettim. İyi bir editle dünyanın en rezil adamını bile harika, saygı duyulması gereken muhteşem bir insan gibi gösterebiliyorsun. Şu günde hiçbirimizin kendine ait bir fikri yok. Ne düşüneceğimizi, ne izleyeceğimizi, hangi partiyi destekleyeceğimiz güzel yapılmış bir edite bakıyor. Peki nasıl bu hale geldik? Neden 5 dakika sessiz bir şekilde hiçbir şey yapmadan duramıyoruz? Yalnız kalmak bu kadar mı korkutucu? Şimdi bir buton hayal et. Her bastığında sana 50 TL veriyor. Milletvekili simülasyonu. Vücudun da her bastığında X kadar dopamin pompalıyor. Butona basıyorsun da basıyorsun. Bayağı da eğleniyorsun bu arada. Sonra önüne yeni bir buton koyuluyor. Bu butona her bastığında da 200 lira veriliyor. Vücudun butona basman sonucunda 3x dopamin salgılıyor. Bu daha da zevkli. Bastıkça basıyorsun. Sonra bu 200 TL veren buton önünden kaldırılıyor ve tekrardan 50 TL butonu koyuluyor. Bu butona bastığında tekrardan X miktar dopamin alman lazım değil mi? İşte o sistem öyle işlemiyor. Sen artık bu butona bastığında neredeyse hiç dopamin alamıyorsun. Gel somut bir örnekle anlatayım. Uzun süren içsel savaş sonucu koşuya çıkıp spor yapmaya karar veriyorsun. Telefonunu attın cebine, koşuyorsun. Kalbinin hızlanması, kaslarının yanması inanılmaz eğlenceli. Koşu bitiyor, kendinle gurur duyuyorsun. Sonraki gün tekrar koşuyorsun. Ama bugün bir yandan da podcast dinlemeye karar verdin. Öylesi daha da zevkli. Hem eğleniyorsun hem koşuyorsun, bir yandan bir şeyler dinliyorsun. Neyse bugün de bitirdin antrenmanı. Sonraki gün tekrar koşuyorsun. Bu sefer koşarken podcast dinliyorsun. Fazladan da molalarında ve yürüme aralarında TikTok izliyorsun. Bu en zevklisi. Aşırı eğlenceli. Koşarken çektiğin acıyı bile hissetmiyorsun artık. Sonraki gün tekrar koşmaya karar veriyorsun ama koşamıyorsun. İçinde istek yok. Artık 50 TL'lik buton zevk vermemeye başlıyor. Koşunun ödülünü, yani X miktar dopamini saatlerce spor yapıp almak yerine evde oturup TikTok izlerken daha çok eğleneceksin. 3x'lik dopamin hala daha büyük bir kısmı hayvan içgüdülerinden oluşan beynimize daha çekici geliyor. Çünkü beynin sen ne kadar tüketirsen o kadar fazla istiyor. İlk 50 TL'lik butona, sonra 200 TL'lik butona, sonra da Instagram ve TikTok sayesinde 1000 TL'lik sahte bir butona sahip oluyoruz. Bu sefer de 5 TL'lik buton, yani güzel bir yürüyüşe çıkmak ya da oturup kitap okumak, film izlemek 50 TL'lik buton karşısında anlamsız kalıyor. Ki bu da arkadaşlarınla buluşmaya gitmek falan olabilir. En sonunda da bunlar 1000 TL'lik sosyal medya butonu karşısında anlamsız kalıyor. Eski verdiği zevki vermiyor artık. Tehlikeyi fark ettin mi? Çünkü şey diyor olabilirsin BayKedi, Sosyal medya harbiden çok zevkli ve gerçekten de ben orada eğlenebiliyorsam neden dışarı koşuya çıkayım, film izleyeyim, kendime bir yemek hazırlayayım, hamburger söylemek varken. Çünkü hayat sadece haz ve zevklerden oluşmuyor. Hayatta iş mülakatlarına gireceksin. Belki de dışarı çıkıp muhabbet ettiğin zamanlarda farkında olmadan kazandığın sosyal yetenekler senin o işi kapmanı sağlayacak. Belki de TikTok izlemek yerine koşuya çıktığın için 50'li yaşlarda kalp krizi geçirmeyeceksin. Her sonucun bir sebebi var. Hadi tüm sonuçları, odak sürenin kısalmasını, dopamin reseptörlerinin beyninde alem yapmasını geçtim. Sen tek bir kere yaşayacağın hayatını başkalarının hayatını izleyerek mi geçirmek istersin yoksa izlenebilecek bir hayat yaşayarak mı? Hayat sadece zevkli değil, hayat sıkıcı, bazen zor, bazen üzücü, bazen tehlikeli bir şekilde yalnız. Ama hayatımızdaki bu anlar bizi biz yapan şeyler. Böyle kötü anlar sayesinde arkadaşlarımızla sohbet edebilmenin, hala daha yürüyebilmenin, Türkiye'de kafayı yememiş olmanın, ailemizin ve mükemmel anların tadını çıkarabiliyoruz. Her kolay dopamin yollarına kaçtığımızda ise hayat biraz daha anlamsızlaşıyor. Her an dopamin dolu olduğu için artık zevk vermesi gereken şeyler zevk vermemeye başlıyor. Arkadaşlarımızla, ailemizle vakit geçirmek yerine telefon bakıyoruz. Ve sonrasında da hayatta yollarımız ayrıldığında onları ne kadar özlediğimizden dem vuruyoruz. Sence de bu uyuşturuculardan kurtulup beynimizdeki sisi dağıtmanın vakti gelmedi mi? E tamam, güzel BayKedi, her şey okey, sorun yok ama bu neden bir uyuşturucu? Sonuçta videonun başlığı hepimiz uyuşturucu bağımlısıyız. Bunun uyuşturucu kısmı nerede? Bir alışkanlığın bize zevk vermesi onun uyuşturucu olduğu anlamına mı geliyor? Düşün bak şimdi. Mutfaktasın, saatlerdir telefonla ilgileniyorsun. En sonunda kafanı kaldırıp biraz gerçek hayata dönmeye karar verdin. Etrafına bakıyorsun. İşte buzdolabı var, süper, vuuu diye ses çıkarıyor. İşte ne bileyim tezgah var, çeşme var, açınca su akıtıyor. Ampul var, basınca ışık veriyor falan. Yani normal, sıradan. Sonra Instagram Reels'e giriyorsun. Elemanın biri dünyanın en güzel manzaralarından birinde bungee jumping yapıyor. Kara mizah sayfası çıkıyor karşına, gülmekten gözünden yaş geliyor. Biraz daha kaydırıyorsun, yarı çıplak dans eden insanlar görüyorsun. Muhtemelen gerçek hayatında o kadar yakışıklı veya güzel bir insanı toplam 15 kere falan görebilirsin ve o senin önünde senin için dans ediyor. Ya da beynin en azından öyle sanıyor. İşte problem de bu zaten. Hadi tüm zararlarını yok sayalım. Instagram'daki ütopik dünya harika bir yer. Eğlenceli, komik, şehvetli, duygusal, gerçek dünyası boş geliyor artık. İşte uyuşturucuların da en büyük illüzyonu bu. Sen sigara bağımlısıysan sigara sana stresini atma şansı verir. Sürekli ot içiyorsan kafan güzelken her an daha keyifli gelir. Sürekli erotik film izliyorsan oradaki cinsellik bambaşkadır. Sınırları yoktur. Ama doğada en basit canlı bile zehirle besini birbirinden ayıramıyorsa hayatta kalamaz. Sigara öyle bir şeydir ki senin normal hayatta stres seviyen 10 üzerinden 3 ise sigara bağımlısı olduktan sonra stres seviyen 10 üzerinden 5'e yükselir. Ve sen her sigara içtiğinde 3'e geri düşer. Sen de dersin aa ne güzel, sigara benim stresimi alıyor, o yüzden içiyorum. Kendi kendine seksi simüle ettiğin erotik filmler ve mastürbasyon seni karşı cinsten ve gerçek duygu dolu ilişkilerden uzaklaştırır. İnsanlarla tanışmanı engeller. Ve sen bunun seni gerçek ilişkilerden uzaklaştıracağını bilerek Seks arzusuyla birilerinin seks yapmasını izlersin. Ama bu alışkanlıkları bırakamazsın da. İşte bunlar bu yüzden bağımlılıktır. Mesela ota bağımlı hale geldikten sonra o olmadan hiçbir sohbetten zevk alamamaya başlarsın. Hayat onsuz keyif vermez. Uyuşturucular senin normalde bir başarı sonucu, özel bir an sonucu, uzun süren çalışmalar sonucu elde edebileceğin şeyleri sana kolaylıkla sağlarlar. Ama sen her uyuşturucuya geri döndüğünde gerçekten öyle anların kapılarını tek tek kapatırsın. Yani demek istediğim, hayat gerçekten de Instagram'daki gibi olabilir. Gerçekten de inanılmaz yerlere gidip dünyanın güzelliklerini keşfedebilirsin. Güzel bir stand-up gösterisine gidip ya da ne bileyim arkadaşlarınla buluştuğunda telefon bakmak yerine sohbet edersen çok eğlenip gülebilirsin. Bir kafeye, sinemaya, spor salonuna gittiğinde kulaklık takıp telefonla oynamak yerine etrafına biraz bakarsan, sohbetlere açık olursan ruh eşini bulabilirsin. Ama sen her sosyal medyada video kaydırmaya başladığında hayatındaki küçük mutluluk verici şeyler eskisi kadar keyif vermiyor. Çünkü Instagram'da hep daha güzeli var, hep daha komiği var, hep daha etkileyicisi var. İşte bu yüzden sosyal medya, sürekli içerik tüketmek bir bağımlılıktır. Seni gerçek hayattan koparır, sen de o olmadan 5 dakika sessiz kalamamaya, her canı sıkıldığında onu aramaya başlarsın. Derslerin hakkında bir şey araştırmak için telefonunu açarsın ama kendini Instagram'da gezerken bulursun. Ne araştırman gerektiğini bile unutmuşsundur. Sence de artık gerçek dünyaya dönmenin vakti gelmedi mi? Gel seninle bir challenge yapalım. Bir hafta boyunca, bak sadece bir hafta, Instagram'a, Twitter'a, TikTok'a, YouTube'a girmeyelim. Bir hafta boyunca sosyal medyadan uzak duralım. Yani YouTube'a sadece BayKedi izlemek için girelim. Sonra sen de fark edeceksin. Artık 50 TL'ler tekrardan zevkli olacak. Artık sohbet etmek, koşuya çıkmak, yemek hazırlamak seni mutlu edecek. Ama zevklerden ve mutluluktan da öte acılarıyla, zorluklarıyla hayat hiç olmadığı kadar dolu hissettirecek.